Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Songül, Türkçe ve Farsça kökenli olan isminiz, son doğan kız çocuk, son açılan gül anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Gizemli bir kişiliğiniz var. Gizliliği seviyorsunuz ve duygularınızı açığa vurmaktan kaçınıyorsunuz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Durgun görünümlü, yavaş hareket eden, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Adınız size çok idealist bir nitelik veriyor. Barış ve uyum arzularsınız. Sürtüşme ve sertliğin olduğu yerlerden uzaklaşmanıza neden olur. Kendinizden emin görünmek için çabalamanıza rağmen oldukça çekingen ve duyarlı bir yapınız bulunuyor. Birçok yönden gizli olmak ve insanların işlerinize karışmasını sevmediğiniz için arkadaşlıklarınız kısıtlıdır. Kişilere güvenebileceğinizi hissedene kadar onlara açılmazsınız. Başkalarına yardım etme arzusu ve doğanızın cömert yanı sizden yararlananları cezbeder. İş başarısı için gerekli atılganlığa sahip değilsiniz. Sözlü anlatımdan yoksun olsanız da doğal bir edebi yeteneğiniz var. Yazarak ifade etmek size daha kolay gelir. Ayrıca doğaya ve hayattaki tüm güzel şeylere karşı derin bir takdir duyarsınız. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var.
Oldukça ışıklısınız. Etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. İddialı, sabit fikirli, projeci, umutlu, açık görüşlü, entelektüel, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut.